Ya Rab, beni bu Müslümanlara kurban eyle. Tek bir mümini kafir elinde mağlup eyleme. Ben canımı bu muzaffer orduya kurban ederim. Sen kabul eyle. Amin.
Sen, ben, hiç kimse Bizans'tan daha önemli değil.
Topraklarımızı ezan ile lanetleyen Müslümanları kovmak.
Pusatı parlayanın gözü ağlamazmış.
Ne yaptı, ne etti? Hünkârın gözüne girdi.
Yiğitlik gözü peklik iyidir ama siyaset bilmek hepsinden iyidir.
Hünkârım, Hümayı da anlarım. Şehzadesinin canını düşünür.
Oğluma kıyarak mı düşünür?
Sultanımıza, ordumuza, kafir karşısında kuvvet ver Allah'ım.
Brankoviç'i ordusuyla beraber Murad'ın arkasından vuracak. Ya muzaffer bir mümin ya da şehadete kavuşmuş bir er olacağız.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.